Bir çığırıştı millet koşuştu.
Bu eşek değil mi ya? Kendine gelmiş adam.
Ömer mi de o ses neydi?
Yenge. Dayım hani? Halam hani? Halam. Selamünaleyküm. Şunu alayım geleyim.
Bana dön bir.
Küçükgil'den soyun var mısın?
Sen neye aşağı inmedin la?
Var Küçükgül'den soyumuz.
O aşağıları çekiyor.
Ben Küçükgül'ün geliniyim nedir?
Te en aşağıları. Burayı çekmiyor.
Küçükgil'den soyulanı çekmiyorum.
Allah ne demek? Bizim biz Teada pazarından yolluyorum ben hem de. Şeyden de değil.
Şöyle dönelim.
Öyle değil mi abla?
Sen Mehmet'in hanımı mısın?
He.
Kimin kızısın sen?
Çerkezlik.
Kimin?
Çerkezlik.
Çerkez kimin?
İzliyorum.